Sibel arıyor. Ben Yiğit'i kaybettim galiba.
Saçmalama, olmaz öyle şey.
Neden? Benim arızamın sonu yok ki.
Olsun, yine de olmaz.
Neler dedi bir duysaydın.
E, kırgın.
En kötüsü de o ya Renk. Kızgın değil, üzgün bile değil. Kırgın. Beni bitiren de o.
En zor da o geçiyor değil mi?
Tahmin edeyim kısa konuşacaksın.
Haklısın. Fazla ileri gittim. Haddimi aştım. Şimdi ben demiştim diyeceksin de.
Ben demiştim demeyi sevmem.
Demiştin ama. Bana yardım edecek misin?
Ne istiyorsun?
Bak. Renk bütün gemileri yakmaya hazır. Önüne ne çıkarsa yıkıyor. Neden biliyor musun?
Nedenmiş?
Geldin dünyasını şaşırdı kız. Ya oyunculuğu bırakıyor. Savruluyor Barış. Yani tamam istemiyorsa oyunculuk yapmasın. Ama bundan emin mi bilmiyorum. Yani ne kadar zirvede olursan düşüşün o kadar hızlı olur bizim sektörde. Ve bir daha zirveye çıkman imkansızlaşır.
Bu yüzden mi çıktın kürsüye?
Tamam hata yaptım, kabul ediyorum ama şu an Renk daha büyük bir hata yapıyor.
Sibel benden ne istiyorsun?
Bizi barıştırmanı. Bak ben onu uzun zamandır tanıyorum.
Nicelikler önemsiz.
Tamam haklısın. Biz onunla çok şey paylaştık ve ben onun aklını okurdum. Sen gelene kadar. Şimdi ona yardım etmemiz gerekiyor. Yani yine de isterse oyunculuğu bıraksın ama emin olmalıyız bundan. Yardım et. Yani bu yükü o tek başına taşıyamaz, ben biliyorum.
Güzelmiş.
Ne?
Baktın veli nimetin işi bırakıyor. Böyle duygusal açılımlar falan. Ha?
Tamam bana güvenmiyorsun. Haklısın da. Ama bak, isterse onun menajeri olmayayım. Hiç umurumda bile değil. Ben onun arkadaşı olarak buradayım. Ve arkadaşı olarak hayatındaki erkekten yardım istiyorum. Hadi toparlayalım şu kızı.
Bitti mi?
Telefonunu bekleyeceğim. Hoşça kal sen de.
Kız ne oldu o siyah saçlı çocuk bankayı soyabildi mi?